Merhaba Uyuşturucuyla Savaş TV izleyicilerimiz. Bugünkü ilk programımızı, Uyuşturucuyla Savaşıyor programımızın ilkini hapishanede uyuşturucuya karşı savaştan, bunun için tutsak edilen uyuşturucuyla savaşın kahramanlarından Gökhan Yıldırım üzerine yapacağız. Gökhan Yıldırım'a özgürlük istiyoruz. Kim Gökhan Yıldırım? Faşizmin ve emperyalizmin uyuşturucu bataklığına sürüklediği ama bu bataktan devrimcilerin de yol göstericiliğiyle çıkan ve mahallesinde uyuşturucuya karşı savaşın içinde yer alan, uyuşturucu çetelerine ve her türlü yozlaşmaya karşı mücadele ettiği için haksız ve hukuksuz bir yargılamayla tutsak edilen, 46 yıl hapiste cezalandırılmak istenen bir devrimcidir Gökhan Yıldırım. Bunun için tutsak edildi. Bunun için haksız ve hukuksuz şekilde yargılandı. Delil kanıt olmadan suç üretilerek 46 yıl hapse mahkum edildi. Ve şimdi Gökhan Yıldırım bu haksız ve hukuksuz cezayı kabul etmediği için tutsaklık koşullarında 25 Aralık 2021 tarihinden itibaren ölüm orucu direnişi yapıyor. Adalet istiyor. Uyuşturucu çetelerinin serbestçe mahallelerde uyuşturucu satanların tutuklanmasını ama uyuşturucuya mücadele edenlerin, uyuşturucuya karşı savaşanların hapse atılmamasını istiyor. Ölüm orucu yapıyor. Bunun yanında Gökhan Yıldırım'ı hapsedenler kimler? Gökhan Yıldırım'ı bugün tutsak eden, 46 yıl hapiste cezalandırmak isteyenler kimler? Örneğin biliyoruz ki bunlardan bir tanesi Süleyman Soylu isimli İçişleri Bakanı, yani Soysuz Süleyman diye bilinen kişidir. Peki bu kişinin özellikleri nedir? Latin Amerika ülkelerinden 6 ton kokainle Türkiye'ye getirirken kokainin yakalandığını en yakınındaki mafya şeflerinden Sedat Peker'in itiraf ettiği bir kişidir. Yani uyuşturucu ticaretinin başındaki şeflerinden bir tanesidir Soysuz Süleyman. Başka kimdir Soysuz Süleyman? Örneğin Şehmuz Özkan isimli 1.3 ton kokainle yakalanan kişinin arkasındaki isimdir. Bu kişiyi hemen gözaltına serbest bıraktıran ve bu kişiyle resimleri basılan, yan yana bulunan kişidir. Tabi böyle bir ilişkinin içerisinde Soysuz Süleyman'ın da Şehmuz Özkan'ın taşıdığı kokainden payını almadığı düşünülemez. Yani Şehmuz Özkan'ın da uyuşturucu ticaretinin ortaklarından, belki de yöneticilerinden birisidir.
Bu bize neyi gösteriyor? Bu bize devletin, iktidarın tepesinde uyuşturucu ticaretinin başındakilerin oturduğunu ama buna karşı mücadele edenlerin ise tutsak edildiğini, hapsedildiğini, haksız hukuksuz yargılamalarla, karikatür bir şey bile denemeyecek kurulmuş mahkemelerle, iftiracılaştırılmış sahte birkaç tanıkla 46 yıl hapse mahkum edilebildiği bir ülkede yaşıyoruz demektir. Gökhan Yıldırım'ın bugün tutsaklı koşullarında sürdürdüğü ölüm orucu direnişi sadece bir adalet talebi değil, aynı zamanda dışarıda sürdürdüğü mücadelenin, yani uyuşturucuya karşı savaşının tutsaklı koşullarında olabilecek en üst seviyede sürdürülmesidir. Gökhan Yıldırım tutsaklı koşullarında da uyuşturucuya karşı savaşmaya devam ediyor. Kimler için savaşıyor Gökhan Yıldırım? Uyuşturucuya bulaşmış gençlerimiz için savaşıyor. Bizlerin uyuşturucu pisliği içerisinde boğulmamızı engellemek için savaşıyor. Yani tüm halk için savaşıyor. O zaman bu savaş bizim savaşımızdır. Bu savaşın zafere taşınması için Gökhan Yıldırım'ın direnişini dışarıya taşıyalım. Gökhan Yıldırım'ın direnişini destekleyelim ve uyuşturucuyla savaşımızda bu direnişin zaferiyle Gökhan Yıldırım'ı serbest bıraktırarak bir zafer daha kazanalım. Bunun için birleşelim, savaşalım ve kazanalım diyoruz. Bugünkü programımızı Gökhan Yıldırım'a özgürlük isteyerek bitiriyoruz. Sevgi ve saygılarımızla.